Merhaba arkadaşlar, sizlerle yepyeni bir daha beraberiz. 19. bölümde By Dion 2 map'indeyiz. Yani yanlış okuduysam düzeltin. Evet, 30 saniye var, hatta 20 saniye kalmıştır bile. By Dion 2 map'inde rotam güzel ama By Dion map'inde pek iyi değil. Yani By Dion 2 map'inde hemen şu arkama gidiyorum, gösterdim yani şu. Evet, yani 20, 25 FPS yani. Sizin de moralinizi bozmak istemiyorum bu kasmayla ama güzel. Evet. Bir 3 eldir takımlara ölüyorum. Yani 3 üçlü takım, beşli takım. Adamlar ne yani ne varsa var yani. Yani dörtlü takım, beşli takım, üçlü takım, ikili takım, ne varsa var. Yani bu server ne? Ne? Allah'ım ya. Neymiş bu? Punch. Kaçalım biraz. Daha yani kaçmanın bir manası yok şöyle. Öldüreyim şu adamı. Kızdı daha doğrusu. Sen de geber. Lag oldu. İkimizde de. Serverda adam geliyor. Gelme. Takım mı? Artık takımlara hiçbir şey demiyorum arkadaşlar. Yani takımsanız değilim dermiş. Güzel. <laughs> Troll. Okum bitti. Kaç. Kaç. Olta yerine bunu kullanıyorum. Ana. Ana <laughs> diyorum yalnız. Sen de clean up'a gel. Sen de gel gel. Clean up'a gel. Sen gel, tamam. Şöyle. Siz savaşın. Ha, bu video çıktı gibi gözüküyor. Hiç double oyun falan denemeyeceğim. Yani ne bileyim yani böyle 2 dakika olsa bile ya, double oyun gelmeyecek. Yani böyle kısa oyunlar gelecek Hunger Games'te. Kısa kısa bol bol oyun. Oyunda kazandım, double elle gelmiyor maalesef. Ama yani o elde iyi olmuştu. Neyse, kendinize bakın.